Yeryüzünde bütün insanlığı cehenneme sokmak için bütün güçler gayret ediyor. Yahudisi ayrı, Hristiyanı ayrı. Bunların daha ötesinde bu ikisinin de hizmet ettiği bir kanal var. Üllüminati'ye hizmet ediyor. Bütün dünyadaki şer odakları, Müslümanım diyen münafık odakları tamamı Üllüminati denilene hizmet ediyor. Şeytan akla, üst akıla hizmet ediyor. Peki üst akıla hizmet ettiğinde bizim karımız ne? İnsanlar bu Allah'ın yarattığı eserler, her bir insan Allah'ın eseridir. Allah'ın eserleri akın akın cehenneme giderken, Allah'ın emirlerinin dışında bir hayat yaşarken insanlık nereye gidiyor? İnsanları sebebi güçlerden korkuta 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 Allah'tan korkmayı, Allah'ın emirlerine sarılmayı dahi unutturduk. Sebepleri, güçleri, sebepleri o kadar konuşa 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 sebepler kalbimize yığıldı. Allah Celle Celaluhu hadisi kutsi'de beyan ediyor. Dünyaya sivrisineğin kanadı kadar değer verseydim, kafire bir yudum su bile vermezdim. Allah Celle Celaluhu kainata değer vermediğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Dünya leştir, taliplileri köpeklerdir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kadar dünya hakkında lanetlenmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka hadislerde buyuruyor. Dünya lanetlenmiştir, dünyanın içindekilerin hepsi lanetlenmiştir. Dünya hakkında bu kadar söylüyor, söylüyor Peygamberimiz, Rabbimiz söylüyor, söylüyor. Biz hala dünyaya değer veriyoruz. Hatta Rabbimiz başka ayet-i kerimede buyuruyor ki, eğer müminler kıskanmayacak olsalardı kafirlerin eşiklerini, tavanlarını, kapılarını altından yapardı. Çünkü dünyayı Allah yarattığından beri dünyaya bir kere rahmet nazarıyla bakmadı. Rahmet nazarıyla bakmadığı dünyaya biz çok kıymet verdik, çok değer verdik. Muhteremler, kendi kendimizi çelme taktık. Allah değer vermedi dünyaya, biz çok değer verdik. Allah değer verdiği zaman şimdi ne oluyor? Efendim dolar yükseliyor. Efendim ekonominin dengesi bozuluyor. Devletler çöküyor. Milletler birbirine giriyor. Niye? Siz dünyaya değer verdiniz. Allah da değerini arttırdı. Ne oldu şimdi? Milletler birbirine giriyor. Devletler çöküyor. Bir ufak ekonomide sarsılmalar milletleri birbirine geçirecek.
Bir beldede dinin çalışması olursa insan kıymetli, eşya kıymetsiz olur. Bir beldede eşya çalışması olur da dinin çalışması olmazsa eşya kıymetli olur, insan kıymetsiz olur. Şimdi insanın bir değeri kalmıyor, eşyanın değeri çok. Adam son model bir araba aldığı zaman arabasını bir çiz, bak ondan sonra gör ne oluyor, ayakta kalabiliyor musun? Bak bir teneke ne kadar kıymetli oldu. Ne kadar kıymetli oldu. Oysa dikkat ederseniz peygamberlerin aleyhisselamların hepsinin çalışması insan üzerinde. İnsan kıymetli olduğu zaman eşyanın bir hükmü yok. Eşya kıymetsiz. Çünkü Allah Celle Celaluhu yeryüzündeki ne varsa hepsini insanın hizmeti için yarattı. Hepsi insana hizmet ediyor. Peki insanın için yarattı? Allah Celle Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları, cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım. Beni tanısınlar diye yarattım. Sebepler, esbaplar insan için, insan ise Allah'a kulluk için yaratıldı. Dengeyi bozmamak lazım muhteremler. Onun için yeryüzünde akın akın insanlık kimi şerre çalışıyor, kimisi hayra çalışıyor. Biz nereye çalışıyoruz? Bunu her birimiz, bu dinleyen kardeşlerimizin her biri sorsun ki ben nereye çalışıyorum? Hayra mı çalışıyorum, insanlığın hidayeti için mi çalışıyorum, yoksa şeytanın bir askeri olarak mı çalışıyorum? Dünyada iki sınıftan birisine hizmet ediyoruz. Peygamberimizin emrini yapan Allah'ımızın emrini yapmış olur. Nefis ve şeytanın isteklerini yapan şeytana kulluk yapmış olur. Peygamberimizin Allah'ın emirlerini yapan da Allah'a kulluk yapmış olur. Biz yapmış olduğumuz hayatımızda düşünelim ki bizim yapmış olduğumuz işlerimizde, eylemlerimizde, bütün amellerimizde, yani iş hayatımızda olsun, güncel hayatımızda, yaşantımızda olsun, biz neye göre yaşıyoruz? İnanın neye göre yaşadığınızı kendi hayatınızdan çok rahat kendiniz anlarsınız. Ne yapıyorsanız nefis ve şeytana mı has, anlayın şeytana kulluk yapıyorsunuz.
Allah'ın emirlerine göre mi yapıyoruz? O zaman anlayın, Allah'a kulluk yapıyoruz. İşte bunu anlamak herkes için çok kolay. Her birimiz anlayabilir. Allah Teala her birinize, her birimize gereği gibi anlamayı ve amel yapmayı nasip eylesin.